Dudağında gül kokusu, baldan şirindir yoksusu. Gülüşü benzer çiçeğe, özü ince kepeneğe.
Vetende olar bahtiyar, yüreğinde bir dünya var. Sever doğma torpağını, her gülünü yarpağını.
Ana değer öz yurduna, isiner onun oduna, uca tutar şerefini, dolanar her terefini.
Sever dağını düzünü, söyleyer sözün düzünü. Bu tarpağın evlatları, geleceğin Ferhatları.
Koruyacak vatanını, tanıyacak düşmanını, ilim öğrenip tahsil alar, yarışlarda galip olar.
Ne bahtiyardı körpeler, bir ihtiyardı körpeler. Var dünyada çok ülküler, ülke içinde bölgeler.
Körpələrə çəkir əzab, bilmir nədir dəftər, kitab, gedə bilmir o məktəbə, diqqət eylə bu mətləbə.
Açlık çeken uşaklar var. Ayakları kabar kabar. Çoku gezir ayak yalın, giyimi de yoktu kalın.
Anasını itirən var, bazıları tapıb azar. Gelin tutaq biz el ələ, yardım edək körpələrə.
Sevindirək uşaqları, hoşbant edək biz onları. Unutulsun qamla keder, uçaqlar olsun bahtəvər.
Koruyaq yer küresini, en balaca körpesini, birlik olsa yeryüzünde laleler açar düzünde.
Çəmən çiçək əlvan geyinər, quşlar bizə nəğmə deyər. Qoy dünyada heç bir zaman yer üzündə axmasın qan.